Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere bir nasıl hazırlandım videosu yapacağım. Öncelikle söylemek istiyorum, üzerimde e, kıyafet var. Yanlış anlamayın, <laughs> sanki üzerimde bir şey yokmuş, sadece e, şu, yani iç çamaşırı varmış gibi görünüyor, değil. Üzerimde askılı tişört gibi askılı bir şey var. Neyse. Nasılsınız? Ben iyiyim. E, birazdan Charlie gelecek. O yüzden saçlarımı yaptım. Ve makyaj yapacağım. Dışarı çıkacağız. Gideceğimiz yerde annesinin çalıştığı yere gideceğiz. Yani çok önemli bir yere gitmeyeceğiz. Ama niyeyse bugün böyle biraz süslenip dışarı çıkasım geldi. Dışarı çıkarken süslenesim geldi. Nasıl makyaj yapacağımı hiç bilmiyorum. Bir aklımda böyle mor tonlarında bir makyaj mı yapsam? Bir aklımda da bir şeyler bir şeyler bilmiyorum ne yapacağımı. Sadece makyaj yaparken sizinle konuşmak istedim. Çünkü zaten makyaj yapacaktım. Hazır makyajımı yaparken bir yandan da ballarla konuşayım dedim. Nasılsınız? Az önce sormuştum. <laughs> Umarım iyisinizdir. Ee, başlayalım. Öncelikle teşekkür etmek istiyorum size. Ama teşekkür etmeden önce kapatıcımı bulmam lazım. Ha, buldum. Pardon. Ee, Charlie ile olan vlog, vloguma gösterdiğiniz ilgi için ailesini sevmişsiniz. Çok sıcak insanlar dedi bazılarınız. Evet, öyleler. Sıcaklar, rahatlar. Bu da e, güzel bir şey. Yani rahatım ben onların yanında. Tabii ki kendi ailem gibi değil. Tabii ki ister istemez geriliyorum bazen ama sanırım bir Türk ailesi olsaydı biraz daha fazla gerilirdim. Şimdi belli bir yönden daha rahat olurum. Çünkü kültürü biliyorsun. Ne demen, ne yapman gerektiğini biliyorsun. Ama bir yandan da özellikle hani böyle gelin gözüyle bakılırsa sana, e, Türk annelerinde özellikle bir şeylik var. Ne derler? E, hani böyle hep bir eleştirel gözle bakma, kolay kolay oğluna kimseyi yakıştıramama durumu var. O yüzden o durum beni gererdi muhtemelen. Charlie'nin ailesinde böyle bir şey hiç yok. Annesiyle aramız çok iyi. Annesi bana çok arkadaşça davranıyor. Yani bizdeki örf ve adetlere sahip olmadıkları için aman işte kız şunu yapmalı, kız bunu yapmalı, şöyle olmalı, böyle olmalı tarzı düşünceleri hiç yok. O yüzden de kasıp germeyi gerektirecek bir durum olmuyor. Böyle. Tabii ki zorlandığım anlar oluyor. Bazen bir şaka yapıyorlar, anlamıyorum. Siz mesela bana diyorsunuz İngilizcen çok iyi diye. Ben de İngilizcemin iyi olduğunu biliyorum. Tevazu gö- mükemmel değil ama iyi İngilizcem. Ve hani tevazu göstermeyeceğim ama sonuçta ana dilim değil. Ve bazen bazı şeyleri anlamayabiliyorum. Bir şaka yapıyorlar, bir şey söylüyorlar, anlamıyorum. O zor oluyor. <clears throat> Ama onun dışında bir sorun yok şimdilik. Her şey yolunda. Bana karşı iyiler. Beni seviyorlar. Ben de onları seviyorum. Fondötenim nerede?
Ee, annesi geçen gün annesinin doğum günüydü. Doğum günü için Charlie, ben, annesi üçümüz yemeğe gittik. Ve e, sonrasında da alışverişe gittik. Yani sıradan bir gündü, çok bir şey yapmadık aslında. Alışverişe gittiğimiz yerde Walmart yani hani öyle pahalı aman aman lüks bir yere gitmedik. Ama kadın çok mutlu oldu. Ve bana işte teşekkür etti. Yani böyle güzel bir gün yaşattınız bana falan filan dedi. Dedim asıl ben teşekkür ederim. Yani hani sadece oğlunla da takılmak isteyebilirdin baş başa. Ama beni de davet ettiniz. Ne kadar güzel, çok mutlu oldum falan dedim. O da bana e, iyi anlaştığımız için çok mutlu olduğunu, yani kendisiyle benim iyi anlaştığımız için çok mutlu olduğunu ve Charlie'yi bir seçim yapmak zorunda bırakmadığımız için içinin çok rahat olduğunu söyledi. Ben de şey dedim, yani benim zaten karakterimde yok öyle bir şey. Kaldı ki dedim yani sen onun annesisin. Ya da siz onun annesisiniz. Sonuçta İngilizce'de öyle sizli hitap edilemediği için. Neyse yani dedim siz onun annesisiniz. Yani sonuçta ee, böyle bir seçim vesaire söz konusu olamaz. Siz onun hayatındaki en önemli insansınız. Ve bu hep böyle olacak ve benim araya girmek gibi, bunu değiştirmek gibi bir niyetim yok. Olamaz da ben sevdiğim insan sevdiğiyle, sevgilisiyle ve ailesiyle mutlu olsun. Herkes bir arada iyi zaman geçirsin istiyorum. Ben annesini sevmek zorunda mıyım? Hayır. Annesi beni sevmek zorunda mı? Hayır. Ama ben annesine saygılı olmak zorundayım. Ve benim kültürümde bu var. Ve e, <clears throat> öyle. Yani onlarda bu pek yok ama bende var. Ben annesine asla saygısızlık edemem. Kadından nefret bile etsem, o bana karşı saygısız bile olsa ben saygısız davranamam. Ama dediğim gibi hiçbir sorun yok şimdilik. Birbirimizi seviyoruz. Birbirimize karşı iyi davranıyoruz. O bana <clears throat> e, iyi davranıyor. Ben de ona iyi davranıyorum. Aramız iyi yani. Şükür. <laughs> e, öyle. Geçenlerde Charlie e, kuzenlerinin evindeyken bir işte bir sohbet oldu. Böyle uçakla uçağa binmek. Charlie'nin bir problemi var. Charlie uzun süre oturamıyor bir yerde. Çünkü bunların e, ailecek bir çöle gitme sevdası var. Çöle gidip bu çölde quad diyorlar. Ne yani onun Türkçesi? Böyle jip gibi bir şey kullanıyorlar. Motor gibi, jip gibi böyle bir hobileri var. Ailecek. Charlie de oraya gittiğinde birkaç sene önce bir kaza yapmış ve bu işte o motor, ama bu bildiğimiz motosiklet gibi değil, daha büyük, daha ağır bir şey. Charlie'nin üstüne düşmüş ve e, bel kemiğinin üstüne düşmüş. O yüzden de <clears throat> bir süre hatta bayağı bayağı ağrılar çekmiş. Ameliyat edilmesi falan gerekmiş sanırım hatta. Ama şu an iyi, bir sorun yok. Fakat uzun süre oturamıyor. Mesela e, sinemaya gidelim, iki saat oturalım.
Ayağa kalkarken çok ciddi sorun yaşıyor. Sırtı ağrıyor vesaire vesaire. İşte biz de bunları hep konuşuyorduk. Hani bir gün olur da beraber Türkiye'ye gidersek nasıl gideceğiz? Çünkü oturamıyor adam uzun süre. E, uçakta da haliyle uzunca bir süre oturmak zorunda. Yani ben en kısa direkt uçuş yapsak, mesela buradan Los Angeles'tan İstanbul'a uçsak on iki saat. Nasıl oturacak on iki saat? E işte otobüs, uçakta kalksın, ayakta yürüsün falan filan, yürürüm diyor da bu uçaktan bahsediyoruz. Charlie kocaman adam. Uçak ufacık bir mekan. Onun içinde tabii ki hani tuvalete giderken falan yürümek ayrı ama böyle bir <clears throat> ama ben gideyim bir yürüyeyim falan filan rahat olacak bir ortam değil. Yani Charlie için şayet Türkiye'ye gelirsek kabus olacak o yolculuk. Ben de diyordum işte olmadı sen V I P uçarsın ya da işte beraber V I P, V I P değil de bu ne, ne diyorlar, business mi? Yani ekonominin bir üstü. Hani koltuklar biraz daha rahat, uzanabilirsin en azından vesaire tarzı. Onun hakkında konuşuyorduk. Charlie'nin de amcası çok uçan eden bir tip. Bu konu hakkında soru soruyorduk. Charlie de şey dedi, amcası da şey dedi, sen niye Türkiye'ye gidiyorsun, ne oldu ki falan filan, öyle bir durum mu var? Charlie dedi hani olursa bir gün, bize o, o sıra böyle bir evlilik lafı geçmişti. Hani evlenelim hadi biz evlenelim şeklinde değil de olur da evlenirsek bir burada bir Türkiye'de düğün olur şeklinde konuşuyorduk. İşte ondan bahsetti. Hani biz evlenirsek iki düğün yapmayı düşünüyoruz falan. Ailede bir evlilik çılgınlığı oldu. Birdenbire, aa siz evlenmeyi mi düşünüyorsunuz falan filan, hemen böyle sorular. E, yani bu kötü anlamda sormuyorlar ya da tepki gösterdikleri için değil, şaşırdılar ve hemen soru yağmuruna tuttular. Tabii onlara tek tek hayır şu an öyle bir şey düşünmüyoruz. Sadece konuşuyoruz. Hani olsaydı nasıl olurdu, nasıl gitmek gerekirdi falan filan diye dedik ama anlatamadık. Ertesi gün hemen Charlie'ye kuzenlerinden telefonlar. Aa evleniyor musun falan. Öyle bir minik çaplı bir <laughs> skandal yarattı Charlie. Bir soru sorarak ailede. Kuzenlerinin hepsi yabancılarla evli bu arada. Ee, burada Meksikalılar ne kadar yabancı sayılır bilmiyorum ama mesela geçen videoda da görmüştünüz. Kuzeni var Derek, eşi Meksikalı. Kuzeni var Kurt, hatta Derek ve Kurt e, kardeşler. Onun eşi de Meksikalı. Kuzeni var Philip, onun eşi de Endonezyalı, hatta Müslüman. Charlie'ye de bir Türk düştü. Böyle. Ee, yani ben ailelerinde hiçbir ırkçı ya da işte ayrımcı, ne din, dini yönden ne ırk yönünden ayrımcı en ufak bir yorumla vesaire karşılaşmadım. Hiç bilmiyorlar. Bilmedikleri için de sorular soruyorlar. Ama en ufak bir baskıcı, rahatsız edici bir yanları olmadı bana karşı. İnkar edemem. Bu arada bronzerımı da cehennemin dibine koymuşum. Onu eğilip alacağım. Allah! <laughs> Merhaba, ben ve bronzerım geri döndük.
Böyle. Şimdilik iyiyiz. İyi gidiyor ilişkimiz. Ee, çok sık. Şu an işe girdi Charlie tekrar. Biz çıkmaya başladıktan bir ay kadar sonra işten bildiğiniz atılmıştı. Hatta bahsetmiştim niye atıldığını da, artistliği yüzünden. Orada bir eleman... Ay güneş giriyor yüzüme. Orada bir biriyle tartışıp işten çıkarılmıştı. Sonra uzunca bir süre iş bulma sıkıntısı yaşadı. Yani Amerika'da da malum bu ekonominin çok iyi olmayışı şu sıralar vesaire vesaire. Neyse. Şimdi buldu bir iş ve aa, çalışıyor. O yüzden birbirimizi çok sık göremiyoruz. Çok yoruluyor. Ben zaten ona keza. Ama gördüğümüz zaman da beraber bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Allığı sanırsam sonra soracağım da bu güneş çok kötü oldu ya suratımın ortasında. Öf. Neyse. Şöyle kaçayım ben o güneşten. Bunu da çevireyim. İnşallah klavyem görünmüyordur. Nefret ediyorum o klavyenin görünmesinden. Garip bir şekilde hep video bittikten sonra videoyu yüklerken fark ediyorum ama sanırım gö- görünmüyor bu sefer. Far olarak ne süreceğimi inanın bilmiyorum. Ne süreyim? Bugün biraz gözlerimi sade yapayım hadi. M A C süreyim. Naked Lunch. Ee, nerede benim bal fırçam? Neredesin yavrum? Anam fırçayı bulamadım, buldum. Fırçacığımı buldum. Naked Lunch'ımdan alıyorum. Size makyaj koleksiyonu videosu çektim. Bilmiyorum bu videodan sonra mı yayınlarım, önce mi yayınlarım? Gerçi bu videoyu sanırım evden çıkarken hemen yayınlayacağım şimdi. Bir dakika, evden çıkmak demişken bir telefonumu kontrol etmem lazım. Charlie yazmış mı bir şey? Ha. Tamam. Yazmış. İşte çünkü şu an. Böyle yani aramız iyi. Ufak tefek sorunlar tabii ki oluyor. Muhteşem, dünyanın en muhteşem ilişkisini yaşayan bin yılın aşık çifti değiliz ama mutluyuz, birbirimizi seviyoruz, birbirimize değer veriyoruz, birbirimize anlayışlı olmaya çalışıyoruz. Benim anlayışlı olamadığım konular vardı. Onun eski sevgilisi gibi. O sorunu hallettik. Ben çok yara aldım bu durumdan ama sonunda Charlie anladı bazı şeyleri ve o sorunu hallettik sonunda. Şu an iyiyiz. Gördüğünüz gibi ne, ne Allah ya, nefret ettim güneşten, yemin ediyorum. Aa, ne Naked Lunch bende çok belli olmuyor. Bu da kötü bir şey değil. Bol bol sürüyorum. Evet. Bunu sürdükten sonra hareket etmemeye çalışarak, çünkü güneş orada. Şöyle biraz sizi mi yakınlaştırsam aslında? Oha, koca masayı da çekemem. Neyse. Geride durmaya çalışarak. Ee, şu bölgeye hiçbir far sürmeyeceğim bugün. Sadece geçen gün yaptığım bir şey vardı. Ona benzerini yapmaya çalışacağım ama farı nerede? Ama başka farlaydı ya. Neyse. Elf paletim burada. Elf paletimi alacağım. Ve hmm, hmm, niye şunu kullanmayayım? Şu rengi kullanacağım. Şu böyle bordomsu, kahvemsimsi, morumsu. Bordo değil de böyle mor gibi bir kahve. Onu kalem uçlu fırçamla alıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi kızanlarınız olacak. Ne biçim bu ışıkta böyle video mu yapılır diye. Atıyorum. Aldım farı. Tamamen uydurma bir makyaj bu arada. Bilmiyorum, belki beğenmeyebilirsiniz bile. Ben sadece video çekmek istedim, sizinle konuşmak istedim. Şöyle kirpik çizgime sürüyorum. Ben biraz kendi kendime uydurma da olsa değişik makyajlar deneyeyim diye. Normalde biliyorsunuz eyeliner çekeceğim zaman o bölgeyi ben hep boş ya da e, boş değil de açık renk bırakmaya çalışıyorum. Çünkü ben kaş üstünde, kirpik çizgisi üstünde açık renk ve eyeliner görüntüsünü çok seviyorum. Ama bugün eyeliner sürmeyeceğim. Değişiklik olsun diye eyeliner niyetine bu koyu farı süreceğim. Bakalım nasıl olacak. Ben aslında çok yakıştırmıyorum bu tarz bir görüntü kendime ama sizleri de sıktım sanki sürekli aynı tarz makyaj yaparak. Böyle. Şimdi aynı farı mı sürsem? Benim mor kalemim vardı. Mor kalemim var. Flormar. Onu gözümün içine ve dışına sürüyorum. Alt kirpik çizgimin içine ve dışına.
Flormar'ın reklamını yapıyorum burada. Face and Body bronzer'ı elimde, göz kalemi elimde. Sürdükten sonra kendimi müthiş çirkin hissederek bakalım makyaj adama, Allah, adama çevirebilecek miyim? Kaşlarımı doldurayım biraz. Kaşlarımı bugün değişik bir şekilde doldurmak istiyorum. Son zamanlarda sürekli kalem kullanıyordum ama sıktı sanki biraz. Sıktı derken beni değil sizi sıkabilir diye. Bu kaş fırçası ve Avon'un Espresso isimli bu, bu farıyla bal kaşlarımı dolduracağım. Yalnız kameradan bakarak kaş doldurmaya çalışmak riskli. O yüzden ben onu şöyle yapayım. Gördüğünüz gibi jel ürünleri de, kalemleri de, farları da kullanıyorum kaşlarım için. Değişik değişik kullanmayı seviyorum. Arada değişiklik yapmayı. Kaşlarımı hatırlarsanız şeklini değiştirdim ben. Hatta Türkiye'den dönmeden önce başlamıştım bu sürece. Yap, normalde kaşlarım şöyle yukarı gidiyordu. Burada iz de var görüyorsunuz. Ne yaptım ne ettiysem bütün kaşlarımı doldurabildim. Şu arayı dolduramadım. Şurada bir boşluk var. Orada kaşım çıkmıyor. Çıkmadığı için de orası dolmuyor. Öyle. Boş boş orası kel kaldı. Çok önemli değil. Yani kalemle falan dolduruyorum bir şekilde de. Öyle. Bunu dile getirmek istedim. Şimdi sırada rimel var. Rimel olarak Maybelline Rocket Volume Express rimeli kullanacağım. Kirpiklerimi de kıvıracağım. Normalde kıvırmıyorum biliyorsunuz. Bir değişiklik olsun. Kıvıralım.
Evin şeklini değiştirdik. Arkamda kırmızı koltuk var artık, görüyorsunuzdur. Ben çok memnun değilim bu değişiklikten. Şöyle, e, evin şeklini değiştirmemizin sebebi benim kocaman bir yatak almış olmam. Bu yüzden de normalde şu arkamda gördüğünüz şeyin üstünde uyuyordum ben. Fakat yatak aldığımız için, aldığım için e, bunu salona, yani çekyat olarak kullanmaya başladık. Bu normalde bir çekyat. Fakat benim video yapacak alanım daraldı. Bu yüzden de bugün videonun açısı falan biraz farklı. Biraz farklı. Seda Sayan gibi konuşuyorum. R'leri bastıra bastıra. Ya sabır bela kuvvet. Nasıl sizce rimel? Ben bu rimeli baya baya beğendim. Güneşten kaçarak. Görüyor musunuz yarattığı farkı? Yakınlaşayım. Vallahi şimdi küfür basacağım. Benim böyle bir yanım var, biraz küfürbaz. Sizin bilmediğiniz. Hiçbir zaman da tabii ki tanık olmayacağınız umarım. Ama böyle pek lady değilim yani. Sinirlenince çıkıyor arada küfür. Ben küfürü samimi bulan bir insanım. Demiyorum ki ana avrat önümüze gelene küfür etmeliyiz ama bazen mesela bir şaka yaparken ya da bazen siniri falan belirtirken kullanımını samimi buluyorum. Böyle. Öyle işte. Şimdi üstte bir kat daha süreceğim. Hiç benim tarzım bir makyaj değil bu ama bilmiyorum, beğendiniz mi? Ne düşündünüz? Değişiklik olsun istedim açıkçası. Aynı şeyi yapmaktansa. Bir de eyeliner'sız bu rimel nasıl bir performans gösterecek merak ediyordum. Çünkü daha önceki videolarından birinde de söylemiştim. Eyeliner'ı çok ama çok sevsem de benim makyajımda olmazsa olmaz olsa da rimelin performansını düşürdüğünü düşünüyorum. Eyeliner kullanımının.
Ve kullanmayışında rimeli performansını tam olarak gösterdiğini düşünüyorum. Hatta ben şu an koyu far sürdüm oraya. Koyu far sürmesem daha da çok belli olurdu. Bu arada Türkiye'de var mı bu rimel? Var mı? Var. Var mı? Var mı? <laughs> Konuşamadım. Varsa şayet bana söyler misiniz? Aldınız mı? Ne düşünüyorsunuz? Almayı düşünüyor musunuz? Çünkü ben sanırım bu rimeli tavsiye edeceğim size. Sanırım bu çok güzel bir rimel. Alt kirpiklere de sürüyorum. Evet efendim. yirmi bir dakika. Uf, ruj ne süreyim? Hadi bugün highlighter da süreyim, bir değişiklik olsun. Allah aşkına git ya, içimi baydın. Güneşle konuşan gerizekalı insan modeli. Fık fık fık. Fık fık. Sürdüm. Dağıtıyorum. Ben hep buraya bakarak konuşuyorum kendime ama buraya bakarak konuşmam lazım. Yanı sizlere, gözünüzün içine bakarak. Nasıl buldunuz arkadaşlar rimel? Sizce başarılı mı? Korkuttum mu sizi? Daha da korkutayım mı? Bence güzel bir rimel bu. Sırada efendim ruj ve Allah dudaklarım kurumuş. Hemen E O S'imi süreceğim. Çok tatlılar. Hemen ikisi arasındaki farkı göstereyim. Bu yeni. Bu baby eski. Çantamda rengini kaybetmiş artık. İçine pislikler dolmuş. Bu yeninin şekli. Ay. Bu da eskinin şekli. Gördüğünüz gibi öyle. Bulunmaz dünyanın en güzel dudak ürünü falan değil ama şirinler, seviyorum. Severek de kullanıyorum. Neyse, ruj. Bir değişiklik yapıp uzun zamandır sürmediğim Nars Orgasm Lip Gloss'umu mu sürsem acaba? Lip Gloss'u da hiç sevmiyorum. Kendime de hiç yakıştırmıyorum ama ben manyağım herhalde. Narslar, Mac'ler kenarda dururken sürekli drugstore'la yapıyorum makyajımı.
Benim üst dudaklarım renksiz. O yüzden de bir şey sürdüğümde çok renksiz duruyorlar sanki. Ay hiç güzel olmadı. <laughs> O zaman azıcık kenarına benim bal iki yüz benimden de numarasını da unuttum. Bunu önce sürmem gerekiyordu tabii ama bildiğiniz üzere bu tamamen uydurma bir makyaj olduğu için her an her şey alaya. Bıyıklarımı da tek kalem maç yapıyor. <laughs> Bir ara onlardan kurtulsam güzel olacak. Hiçbir şeye benzemedim. <laughs> Ben hiç beğenmedim. Gözler eh de ruj olmadı sanki. Neyse. Ee, şey ne sürsem? Gözlerimde böyle yapıyorum çünkü sanki içinde bir şey var. Allık ne süreyim? Önümdeki seçenekler Newell. Bu. Çok güzel bir allık bence bu. Bunlar orgazm. Orgazm rujumu süreyim, orgazm allığımı süreyim. Tabii ki. Uygun olsun birbirine. De benim fırçam nerede? Of hayır ya. Niye ben böyleyim? Niye ben her şeyi unutuyorum? Niye ben... <gasps> Ayrıca bu kirpiğimi kıvırmadan rimel sürdüm. Bence siz benim kanalımı takip etmeyi bırakın arkadaşlar. Benden fayda gelmez. Benden adam olmaz. Ben bunu anladım. Şaka, bırakmayın. Ama bir insan yani cidden kızanlar haklı sanırım. Bu kadar mı hazırlıksız olur her zaman? Neyse ya. Bronzer fırçası var. Ben şimdi onu tertemiz ettim buraya sürünce. Hiç üstünde bir şey kalmadı. Pırıl pırıl oldu. Hemen yanaklarıma. Bir de bazılarınız bana kızıyor kendime kötü bir şey söylediğim zaman. Bilgen öyle deme diye. Sizi yerim. Sizi yer bitiririm. Ay gözüm. Oh boca ettim. Allah. Kamerada fark edilmiyor diye doldurdum. Şuradan bakınca fark ediliyor. Hı, sanki. Eh. Ay tırnaklarım. Nasıl buldunuz arkadaşlar? Bugünkü makyajımı böyle yaptım. Ee, tamam. Bazen böyle hangi e, adı neydi bunların? Hangi lip gloss'taydı hatırlamıyorum. Bir gün sürmüştüm. Yapınca buradan böyle iplik iplik çıkmıştı. Çıldırmıştım. Dünyanın en çirkin görüntüsü. Öyle mi oldu diye baktım, olmuş sanırım. Evet arkadaşlar. Birazcık uzaklaştırayım ama bu sefer de kamerayı görecek, şey klavyeyi göreceksiniz sanırım.
Benim bugünkü makyajım böyle. Umarım hoşunuza gitmiştir. Biraz daha sade olsun istedim. Ruju beğenmezsem başka bir şey sürebilirim çıkarıp. Bu kadar. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.